İyi günler arkadaşlar, hayırlı cumalar. Bugün evdeki yufkalarımızdan gözleme yapacağız. Yarısını börek yapmıştım, yarısını da ayırmıştım dolaba. Size gözleme yapacağım, bundan gözleme tarifi vereceğim. dört tane yufkam vardı. Kestim yarısını. Yarıya kestim. Yarısını üzerine katladım. Bir tane yumurta, bir bardak süt ilave ettim ve çırptım arkadaşlar güzelce. Sonra yapmış olduğum bu sütle yumurta harcını üzerine fırçayla sürerekten katlamasını yapacağım. İsteyen bir su bardağı da yağ katabilir ama ben tavada yağlı olarak kızartacağım için içine yağ katmadım arkadaşlar. Böyle bir yufkaları yarıya kesmiştim. Yarısını yarısını üstüne koymuştum. Şimdi görüldüğü üzere katlıyorum. İçine iki kaşık maydanozlu ve çökelekli harcım vardı dolapta. Onu da çıkarttım sabah kahvaltısı için. Bunu böyle sürerekten üzerine harcını da sürerekten katlıyoruz arkadaşlar. Gözleme yapıyoruz bu sabah. Tavaya bir miktar yağ akıtıyoruz. Göz kararınca. Yapmış olduğumuz ilk gözlememizi tavaya alıyorum. Ee, yarım kestiğimiz yufkaların üzerine harcımızı sürüyoruz. Fırça yardımıyla. Üst taraftan alt taraftan katlayaraktan yine harç sürüyorum. iki kaşık çökelek ve maydanoz harcından yaptığım içi, çökelek ve maydanozdan yaptığım içi iç harcını kataraktan yarısını üzerine katlayıp yarısını da böyle katlayaraktan gözlememi oluşturuyorum. Eskiden ben dershanede çalışıyordum arkadaşlar. Ders aralarında bunları çocuklara yapıyordum ben. İlk gözleme yapmaya, hazır yufkadan gözleme yapmaya da orada alışmıştım. Yıllar önce, sekiz dokuz yıl öncesine ait bir alışkanlıktı. Şimdi bugün yine aklıma geldi, yapayım dedim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. dört tane bütün yufkadan sekiz parça çıktı. sekiz tane gözleme çıkacak bundan. Ee, bir paket aldığım yufkayı yarısını börek yapıyorum. Yarısını da böyle ayırıp iki kere yem, yemek malzemesi olaraktan da kullanabiliyorum evde. Çökeleğim de diğer önceki börekten kalmış bir işti. Buzluğa koymuştum. Çıkartıp akşamdan çıkarttım. Bugün gözleme için kullanıyorum. İsteyenler bunu haşlanmış patatesten, kıymadan, kaşarla olabilir. Her şeyle yapabilir. Ben dershanedeyken patates haşlamasından yapardım. Peynirli sevmezdi çocuklar. Bugün evde çökeleğimiz vardı hazır. Maydanozlu çökeleğimiz. Ondan yapıyorum. Yumurtayla sütle harç yaptım. Az da yağ katılsa olurdu ama ben tavada yağlı kızartacağım için az önce söylediğim gibi yağ kullanmadım. Ee, yapmış olduğum gözlemeleri bir tarafta biriktirdim. Şimdi tavayı ocağa aldım arkadaşlar. Teker teker pişireceğim. Hem pişirip hem yapmak olmaz, yanar diye korktuğum için böyle yaptıktan sonra pişirmeyi tercih ettim. Siz de öyle yaparsanız daha iyi olur. Borcamın üzerine, borcam tabağımızın üzerine yağlı kağıt, peçete serdim ki yağı çeksin diye.
Orta ateşte az yağda böyle kızartıyoruz arkadaşlar. Alt üst çevirerekten, sallayaraktan kızartıyoruz. Görüldüğü üzere e, gözlemelerimiz pişerken kabaracak. Sabah kahvaltısına çay, çay demlenirken yapılacak pratik. Pratik bir gözleme tarifi. Hazır yufkadan, el açması değil, hazır yufkadan içi çökelek ve maydanozlu harcımız var. Bir yumurta, bir bardak sütten sos yaptık. Sürdük. Aynı görüldüğü üzere böyle şimdi pişiriyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun. Çabuk pişiyor. Çok az yağ koyuyorum tavaya. Çok bol yağda pişirmenize de gerek yok. Üzerine sürdüğümüz sütlü yumurtalı harçtan dolayı da güzel kızarıyor. E, tabağın üzerine peçete koydum ki üzerindeki yağları çeksin, yağlar yerken ele bulaşmasın diye. Tost makinesinde de pişirilebilir. Yağsız krep tavasında da pişirilebilir ama böyle içine iç harcına yağ katmadığım için ben böyle pişirmeyi tercih ettim. Siz hangisi uygun olursa tost makinesinde ya da yağsız krep tavasında da pişirebilirsiniz. Bakın kabarıyor böyle pişirdikçe. Döndüre döndüre pişiriyorum ki kabarsın. İsterseniz böyle katlayıp servis verebilirsiniz. İsterseniz böyle dörde kesip yiyebilirsiniz arkadaşlar. Afiyet olsun, sıcacık, yumuşacık. Sabah sabah yaptığımız gözlemelerimiz. Hafif, pratik, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.